Ne dedi, ne dedi?
bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Trabzonlu Ali jipi vardır. Fatih'te Canlı Köşk Kıraathanesi'nin sahibi. Beni Merter'den aldınız. Yüksel abi Merter'den gel dedi. Ben çocuktum o zaman, aldınız. O jipin içindeki konuşmalarını sana hatırlatayım Recep Tayyip Erdoğan. Ne diyordun? Çeçenistan'a milyon dolarlarca para topluyoruz Rusya'ya darbe yapmak için. Türkiye'de senin öncülüğünde ve diğerlerinin Çeçenistan'a para topluyordunuz. Çeçen savaşçılara Rusya'ya karşı savaştırmak için. Ve orada cümle arasında dedin ki bu cumhuriyeti yıkacağız dediniz. Yani Kemalizmi yıkacağız dediniz. Beton, beton Kemal dedin, bu ülkenin başına bela oldu dedin. Beton Kemal'i dedin, tarihten sileceğiz dedin. Ülkeye yeni bir sistem getireceğiz dedin. O jipin içinde benim yanımda bunları o kişilerle konuştun. Eğer birazcık hasiyet, birazcık onur varsa çıkar dersin, dersin kabul edersin. Gerçi sen etmezsin de. Dedin ki bu ülkeyi dedin yıkacağız, yeni bir sistem getireceğiz. Ve Fethullah Hoca'yla konuşuyordun. Dedin ki Fethullah Hoca'nın intikamını alacağız dedin bu cumhuriyetten dedin. Yıllarca dedin hocamızı dedin sürgün ettiler dedin. Adamı perişan ettiler dedin. İntikamını alacağız, öyle bir intikam alacağız ki dedi. Bir daha kimse dedi bizim başlattığımız harekete cesaret edip konuşamayacak bile dedin. Ve Amerika'ya yüzlerce dosya imzaladım dedin. Amerika kimi bu ülkeye Cumhurbaşkanı, Başbakanı yaparsa o olacak. Yüzlerce dosya imzaladım dedin onların projeleri için. Bahçeli Evleri yayla marketin karşısına inerken Yüksel abiye indim, ben dedim abi bunlar kim dedim. Yüksel abi dedi gelecekte Türkiye'yi bunlar yönetecek dedi. İsmi Recep Tayyip Erdoğan dedi. Ben o zaman seni tanımıyordum. Sen popüler değildin seksen yedi. Sen o gün benim yanımda bu lafları dedin. Ve dedim bu ülkeye darbe yapacağız dedin. Değiştireceğiz her şeyi. Fethullah Gülen'in intikamını